Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli Müslümanlar, inşallah sizlerle de bugün bir ayet-i kerimeyi inşallah beraber inşallah müzakere etmiş olacağım. Cenab-ı Hak Tegabun suresinde buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا اُولَٰئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ خَالِدِينَ ف۪يهَا وَبِئْسَ الْمَصِيرُ. Sadakallahul azim. Mevla Teala Hazretleri buyuruyor kıymetli Müslümanlar. وَالَّذ۪ينَ öyle kimseler ki keferu küfrettiler, yalanladılar, inkar ettiler, inanmadılar, ağzına geleni saydılar. Ve kezzebu ve devam ediyor Mevla, yalanladılar diyor yani. Neyi? Bir ayatine, ayetlerimizi. Ya ayetlerimizi diyor Mevla Teala, onlar ne yaptı? Küfür etti, yalanladı. İşte böyle insanlara Mevla diyor ki ülaike, işte onlar var ya, ayetleri yalanlayan, ayetleri küfredenler var ya, ashabun nar. Onlar diyor Cenab-ı Hak cehennem ashabıdır. Rabbim bizi ve neslimizi ve gençlerimizi bu hale düşmekten Rabbim muhafaza buyursun. Halidine fiha, onlar orada ebedi kalacaklar. Nerede? Cehennemde. Ya kıymetli Müslümanlar, ne büyük tehditler var değil mi? Ve bi'sel masir, ve o ne kötü bir yerdir. Rabbim inşallah bizleri inkar etmekten, küfretmekten, Allahu Teala'nın ayetlerini yalanlamaktan bizleri muhafaza ettiği gibi neslimiz de Rabbim muhafaza buyursun. Evet. Rabbim inşallah bu hususta cümle ümmete uyanıklık nasip eylesin. Kıymetli Müslümanlar, biliyorsunuz ki son zamanlarda işte bu internet çağında işte sorgulama adı altında ayetleri yalanlamalar, ayetleri inkar etmeler, ne bileyim alay etmeler, ihtisalar, şunlar bunlar dolu. Rabbim inşallah cümlemiz muhafaza buyursun. Gençlerimiz Rabbim muhafaza eylesin. Özellikle Rabbim evlatlarımızı hayırsız muhafaza buyursun. Esselamu Aleyküm.